Evet, şu an Irak'tan döndük.
Konsey, konsey toplantısı.
Konsey toplantısındayız.
Dört bire çevir.
İlk önce sözü Mehmet Karanlı'ya veriyoruz.
Mehmet Karan, Mehmet Karan.
Karanlı buyurun.
Konsey toplanmak zorundayız. Konseyin konusu Irak. Doğu, Doğu konseylerinden petrol üreteceğiz. Bu petrol üretilmesini her bir kısa zamanda olacak. Hedefimiz sadece Irak'taki o, e, petrol almaktır. Sözler sizin.
Şimdi de sözü Abdülhey'e veriyoruz. Abdülhey buyurun.
Ben bir şey demeyeceğim.
Arkadaş kimdi?
Kılıç.
Arkadaşımız Kılıç Alparslan.
Bir şeyler de lan.
Kırıcı da siktir. Delidir. Deli var.
Mehmet Kara.
Önder bana söyleyin. Gönder gönder.
Şimdi
Bana bana, bana dönder. Gönder bana. Bana bir dönder.
şimdi de sözü
Göndersene bana. Hayır şey istiyorum gönder.
Buna bağlı bir daha.
Gönder bana.
Kılıca bağlıyorum. Kılıca.
Ben şey şey.
şimdi de sözü operasyon başkanı
Baron baron değil mi?
Baron benim.
Baron baron.
Polat Alemdar'a veriyoruz.
Baron benim. Mehmet Karanlı.
Baron benim.
Polat Alemdar'a veriyoruz.
Evet.
Baron benim bana gelsin. Bana çektim deviririm masayı şöyle.
Operasyon iki kayıpla bitti ama alnımızın akıyla çıktık.
Mehmet Karanlı.
Bu savaşı kazandık. Ee, ne mutlu Türk'üm diyene. Bu kadar yani.
Evet.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Bir de alabilir miyiz?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Bir şeyler de amına koyayım.
Kırılan kalem hiçbir zaman yerine gelmez.
Söyle bana, söyle bana. Bana söyle bana. Bana
Oğlum
Vay hani harbi
söyle.
elimi niye
ben konuştum usta.
Mehmet Karanlı'dayız şu anda.
Bir saniye. Şu anda e, Irak operasyonu bitmiştir.
Bilmem.
Çok iyi bir e, başarıyla sonuçladık ve bütün arkadaşlarımıza çok e, teşekkür ediyoruz. Bu operasyonunu çok iyi bir oldu. E, ne mutlu Türk'üm diyene, vatan sağ olsun.
Evet. Görüntüyü kapatalım lütfen. Başka konularda devam edeceğiz.
Hadi abi.
Evet, bu şarkıyı da bizi dinleyen, izleyen herkese armağan ediyoruz.